Bugün arkadaşlar araba modifiye edeceğiz. Şöyle önce arabalarımıza bakalım. Geçen şu arabayla bir takas yapmıştım. Onu çekmeyi unuttum arkadaşlar. Neyse. Bu arkadaşlar bu araba, yani bunu gördüğünüz araba şu arkadaşlar. iki yüz on beş bin hiç değmez arkadaşlar. doksan kaç beygir bu? doksan beş arkadaşlar, yükselmiyor, çok kötü, almayın sakın arkadaşlar bu arada. Yani berbat ya. Bu arabayı arkadaşlar modifiye edeceğim bu arabayı. Sonra takas yapıp götüreceğim. Bu arada arkadaşlar benim takip edenler ve yorumlarda görüyorum bilmiyorum. Car Parking oynayan arkadaşlarım varsa veya benden oynamak isteyenler, benden araba almak isteyenler, bana araba satmak isteyenler varsa sizi I D'nizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Beraber oynayabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar Tofaş sevmiyorum. Modifiyesiz. Tofaş yerine Kartal daha çok beğenirim. Bu arada arkadaşlar ailenizin veya sizin ailenize hangi araba olduğunuzu yorumlara yazarsanız sevinirim. Bizimki Kartal arkadaşlar. Şu arabayı hiç beğenmiyorum. Ben bu arabayı on milyardan satarım. Ya ben bu arabayı kötü bir arabaya takas yapabilir miyim az? Yaparım bence ya. Tamam bakalım nasıl bir arabalar var. Bakacağım yani, yapacak bir şey yok baba. Uy, keşke şu araba bana takas atsa, çok güzelmiş. Ama atar. Bu arada arkadaşlar plakam sıfır bir Adana. Ah, ah. Aga bakın size bir soru soracağım arkadaşlar. Başkentimiz Türk, bir saniye şu sesi bir kısayım arkadaşlar. Sesin hangisi olduğunu da bilmiyorum. Ne yapayım? Ya ben niye malım? Kar. Tamam. Evet en son ne diyorduk? Heh, size soru soruyordum. Evet arkadaşlar. Bu arada bir de şunu unutmadan söyleyeyim. Murat serisinin birinci sezon ikinci bölümünü isteyenler varsa yorumlarda bek Tövbe estağfurullah. Yorumlara yazsınlar arkadaşlar. İnşallah şu yetmiş bir bin T L'm var. Biraz fakırım, fakır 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 abi. Arabalarıma bakarsak zengin dermişim, inersem döver. O şu çizimli arabaya bak ha. Tövbe estağfurullah ya. Çizimine bak. Ay çok iyiymiş ha. Bu ne yazıyor lan arabanın üstünde? New York Arkeslas.
Şuna bak. Çizimine bak. Uf. Nasıl çiziyorlar? Ama ha, Game Gerdan. Şurada mı çizimli lan? Bakayım. Hmm, çok güzel yapmış ha. Ha buna takas mı atsam? Ne lan bu adamın ismi? Yüz ya. Uf, ne oldu lan öyle? Abi arabayı saklayan varsa ben park edebilir miyim? İyilik yapma bölümü oynuyoruz. Bayağı bir iyiyiz yani. Aras kalk. Bunu elli bin yazacağım, çekeceğim gideceğim ya. elli bin alan var mı? Bence pek alınmayacak ama neyse. Ne oldu lan? Araba üstünden geçtim. Aa, yeni araba geldi. Şu su of of abartma abi. Bu ne lan? Redde şirket hap satan. Aha bastı gitti. Bu arabanın kilidi açık mı Allah aşkına? Ya. yüz egzozlu. Ne çalıştır abi, bakacağım. Çalıştır vallahi bakacağım. Tofaş'a ben niye takas etmeye çalışıyorum? Berat'a da atamıyorum. Allah Allah. Tövbe estağfurullah ya. Lan. Şey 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 şey. Onu atacağım. Bu kaçıncı mevsim? Kaçıncı? Mevsim. Ya bu çok kötü ya. Kimse araba pazarlığı yapmıyor. Gideyim de ben şu B M W'mi görsünler. Bu arada arkadaşlar geçen gün şu gördüğünüz hangi dolmuş? Şu dolmuşu yapacaktım. Yanlışlıkla sinirlendim. Ne oldu lan? Araba nasıl durdu lan böyle? Sinirlendim. Mal mal bir şeyler yaptım. Şunu yapacaktım, tam olmadı. Hemen takas yapalım abi. Hadi geri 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 geri.
Hmm. Neyse. Hadi lan. Bir araba takas bakalım. Atmam tabii ki de. Atmayacağım. Aa. Atmam. Üf, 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 bas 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 bas. Eslem ona lan. Mesela çizimli satılık sat pazarda. Uf koş koş koş. Ucuza sat, bir liraya sattığını düşünsene arkadaşlar bunların arkadaş olduğunu. Var saniyesinde alabilirim. Çünkü benim parmaklarım hızlı. Ne oluyor lan? Pazar da bomboş herhalde. İşte en sevmediğim iş bu ya. Şuraya düşmek. Bakan, bakan kankim. Ne anlatıyorum ben? Üf. Ulan lan çizime bak. Melisa'nın kesin bu araba. Abi ne alaka ya? Düşünsene yanına gelip bir liraya sattığını. Buralıydı mevsim. Oğlum sen mi yanlıyorsun lan? Bekle oğlum sen. İşlerimi halledeyim, burayı toz duman yaparım. Abi bir çık Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah, tövbe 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 tövbe. Abi bu arada arabada çakar var. İsteyen takas yapar. Bakın kim. Ne alaka? Bekleyin lan. Niye kasıyor bu sefer? Şu golfa takas atmak istiyorum. Sahibi yok ama. Ya biz... Ben birilerine takas atayım. Şu aga ne? Uy arabası kötüymüş. Aga bu ara başka challenge'lar yapmamı isteyen varsa atabilir. Şu, şu arabada bence. Öfür. İnşallah satarım. Satar mısın? Evet. Ne abi? Dilara yüz elli K demiş. Ama kesin bana dememiş diye düşünüyorum. Gel bir de benim arabaya bak ne oldu? Abi atma istemiyorum ya. Koysunlar senin gibi arabana. Of, arabanın öndeki çizimini az bir şey gözüktü. Abi bu araba kimin Allah aşkına ya? Anahtar da kapalı.
Neyse şu B M W güzel duruyor. Can can. Oğlum arabayla ben niye bu içinden geçiyorum? Estağfurullah. dört yüz elli bin bak, bu güzel bir araba gibi. Senin mi abi bu? Ne yapayım? Abi arabada çakar makar yok, takas edelim. Bana kim takas atıyor abi? Bak bu atacaktı kesin, benim ismimi göremedi. Şu arabalardan çok istiyordum. Bu arabayı bir takas atabilirim. Neden atamıyorum abi ya abi? Bu ama. Bunu at. King. Uy. Bu King kesin. Dilara'nın arabası da çok kötü ya. Of. Şu B M W'yi bir tartacağım lan. Ne yapayım? Bir çıkarım. Abi bu arada istediğiniz şey ya yapmamış lan. Kartal'la bir gitsem kötü bir arabaları takas atarım. Aynen aynen aynen. Hadi lan. Bakayım arabalara. Hayır benim aynen. Fakirim lan. Çizimci. Bir çiz. Belki atarım lan. Oto minibüsü varsa atarım bu arada. Of şu arabayı çok beğeniyorum ama almam. Hız hilesi. Kape. Klasmen. Oğlum arabanın rengi ne kadar boktan götten lan. Has. Arabanın rengi iğrenç, midem bulandı. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah ya. Git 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 git. Vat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 . Abi şu Golf mü B M W mi bakalım. Golf ya. İstediğim araba işte. Bir çık lan. Gevşek. Ne olmuş lan bu araba? Oy. Kaça bırakıyordum lan? Gevşek. Satılık dokuz yüz doksan bin mi? Param olsa vallahi billahi alırım. Oğlum benim arabanın lastikleri ne oldu? Bence gayet de güzel duruyor.
Elif. Aga bayağı bir vardı araba ya. Şuna bak. Çizimci. Çizimciye ben bir koyayım. Gevşek adama ben niye takas atamıyorum? Get money ne lan? Para mı eksildi? Ben hiçbir şey anlayamadım. Bu kim lan? En altta bu oyunun. Mahmut var la. Zibidi soytarı. Kapçuk kakku. Oğlum yeter lan. Atmam tabii. İsteyenin parayı ikiye katlarım. Tamam. Kimse tabi inanmayacak ama harbiden de yapar. Sedat Bekar kim oğlum? Hırkız. İyi arkadaşlar, bu bölümden bir şey olmaz. Neyse. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.